Burada temel anlamda hikaye devam ediyor ki Aselsan e, güçlü iç iliş-, e, iş ilişkilerine de devam ediyor. Bir taraftan onlara bakalım. E, yaklaşık altı yüz elli yedi milyonluk bir, e, Ocak ayından itibaren, e, gelen altı yüz elli yedi milyon dolarlık gelen bir iş ilişkisi var. E, ve totalde de baktığımızda, e, yaklaşık iki, dört, sekiz bayağı bir birikmiş. Hem euro bazında hem de dolar bazında gelen anlaşmaları mevcut. E, buranın eli biraz daha kuvvetli ki burada kuvvetli oluşunu da zaten Ocak ayından beri, e, de, dediğimiz gibi daha öncesinde de iki bin yirmi dörtte de görüyorduk ama bunlar maalesef teknik anlamda fiyatlara yansımıyordu. E, zaten, e, bizim Aralık ayından sonra bunun, e, bu şeytanın bacağını kırdığını söyleyebiliriz. Ve şurada Aralık ayında başlatmış olduğu trendle beraber fiyat hareketleri çokça hızlandı. O yat-, bekleten, yatırımcısını bekleten Aselsan en sonunda yatırımcısını güldürdü. Ha, şu an için ne olabilir? Bakın burada, e, sanırım şöyle bir şey var Alper Bey. E, yeni girişleri sormuyorsunuzdur umarım. Yani o açıdan hiç değerlendirmeyelim. Çünkü yeni girişler için şimdi böyle bir fiyat seviyesi açıkçası risk anla-, alma açısından, e, biraz zor bölgeler. Ha, e, bu sorunuz atıyorum şu bölgelerde veya şu bölgelerde gelseydi, e, çok daha net hani alım için evet, e, uygun karşılanabilir, e, düzeylerdeydi. Ama şu an içinse, e, biraz daha riskin çoğaldığı, fiyatlamanın olduğu bölgelerdeyiz. E, bir taraftan takvimimize de bakalım. Aselsan'da herhangi bir açıklanan bir şey var mı? Aselsan'da şu an için açıklanan bir tarih yok. E, bunlar zaten artık bu gelen haberler yavaş yavaş kasaya girdikçe bu, e, haberlerle beraber iş anlaşmalarından gelen paralar kasaya da girdikçe bunların etkisini bilançoda da görmeye başlayacağız. E, bu da tamamıyla şirketin eder değeri içerisine yansımış olacak artık. E, bir taraftan şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki biz, e, olayı burada yabancı para cinsinden de, e, çokça izliyoruz. Kasasında yabancı para birimi bulunduran, nakdi çok fazla olan hisseler önümüzdeki süreçte ön plana çıkacak diyoruz.
E, Aselsan'da da e, zaten biz o listeye baktığımızda üst sıralarda yabancı para cinsinden kasasında e, bulunduran, nakit bulunduran e, hisselerden birisi. Burada tamamıyla şöyle bir şey var. Şimdi e, tekrardan yoluna devam edebilmesi için haliyle şu fiyat hareketinden sonra biraz daha dinlenmeye çekildi. yüz yirmi dört yetmişlerin üzerine hacimli güzel bir mumla çıkışını e, bekleriz. Hani diyoruz ya, eğer ki bir hisse direncini aştığı sürece ucuzdur, e, aşamadığı sürece ise pahalı kalmaya devam edecektir diye e, zaten klişe bir sözümüz var biliyorsunuz.